Sayfaya yeni sayfa eklemeye, Word'e yeni sayfa eklemeye gelelim. Şimdi biz öğrenci arkadaşlarımızla şunu yaşadık. E, diyelim ki bir metin yazıyoruz. Bir metin yazdık. Sayfanın sonuna geldik. En son yazdık. Ya diyor ki hocam alt sayfaya nasıl geçeceğim? Çok basit. Alt sayfaya geldiğiniz zaman Enter'e bastığınız zaman zaten alt sayfaya otomatik olarak bunu atıyor. Ama isterseniz, isterseniz ki bunu çok fazla kullanmıyoruz. Şurada ekle kısmından boş sayfa dediğiniz zaman da size boş sayfa ekliyor ama kimse bunu çok fazla kullanmıyor. E, sayfanın altına gelip yazdıktan sonra sayfanın altına geldiğimiz zaman Enter'e bastığımız zaman az önce de gösterdiğimiz gibi yeni bir sayfa zaten açıyor.